Günaydın.
Günaydın.
Biz Lexington'dayız şu anda.
Amerika'dayız.
<laughs> Boston.
Evet, çok heyecanlıyız. Bugün bizim ikinci günümüz.
Dün gece geldik.
Aynen. Dün gece de değildi aslında.
Ya akşam 6'da geldik.
6'da indik.
Eve girdik. Bir üstümüzü falan değiştirdik.
Aynen.
Ondan sonra şöyle bir dışarı çıktık, gezdik, dolandık. Tabii dün Christmas olduğu için her yer kapalıydı.
Her yer kapalıydı.
Şöyle bir sokaklarda dolandık arabayla.
Evet. Bu arada bir şey değil mi? İnsanlar evlerini o kadar güzel süslemişler ki bahçeleri aşırı iyiydi.
Aa, çok güzel ışıl ışıl evler var ya. Biz buraya sadece şu polarlarla geldik. Tişört ve polar.
Evet.
Çünkü biz Florida'ya gideceğiz buradan.
Bu montlar, bu arada biz buraya Furkan'ın ablasının evine geldik, Boston'a.
Bunlar da yeğenimin montlarını çaldık evde.
Aynen. <laughs> Bu kimin montu bilmiyorum ama güzel yani, sıcak tutuyor. Biz gerçekten hani yanımıza hiçbir şey getirmedik bu arada. Tabii ki buradan alışveriş yapacağız. Hatta şimdi alışverişe gidiyoruz. Oo, çok soğuk, çok soğuk. <laughs> Dondum. Hemen ısıt. Oo, buz gibi.
Ananı satayım, bu nasıl bir soğuk.
<laughs> Biz bu arada sabah 5'te uyandık. Jetlag olduk resmen.
Evet.
5'ten saat 9'a kadar işlerimizi hallettik. Çalıştık biraz. Normalde 8'de evden çıkmayı planlıyorduk ama işte anca oldu. Şimdi nereye gidiyoruz?
Biz Boston'da olduğumuz için New Hampshire buraya yakın. New Hampshire'da vergisiz bir eyalet. Vergi ödemeden orada bir Hatice'ye telefon alacağız.
Aynen.
Biraz da alışveriş yapacağız.
Evet.
Oradaki outlet mağazaları gezeceğiz.
Bu arada neden bana telefon alıyoruz? Onun videosunu da hemen koyuyorum. Çok kötü bir şey oldu. Sabahtan beri ağlıyorum. Şimdi güldüğüme bakmayın.
Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Bu gördüğünüz kılıfıydı sağlam olan. Hatice'nin telefonu.
Benim mallığım yüzünden oldu bu.
Paramparça. Evet.
İzleyin.
<laughs>
<laughs> Neden bana telefon alıyoruz? Telefonumu çünkü ben kırdım. Arabanın üstüne koydum. Ondan sonra da telefonum kırıldı. Ve 2 aydır falan, yani 1,5-2 aydır ben telefonsuzum maalesef. Aşkım kaç dakika gösteriyor?
35 dakika.
Güzel.
Kazasız.
Bu arada Emin abi ceza yemiş. O yüzden de bizi bayağı uyardı işte, cezalara dikkat edin diye.
Bir de burada ceza yediğin zaman sadece cezayı ödemiyormuşsun.
<laughs>
Arabanın hani biz de kaza yaptığımızda oluyor ya, sigortadaki indirim gidiyor. Burada ceza yediğin zaman o sigorta indirimin yanıyormuş. Yani bir sonraki sene sigortaya daha fazla para ödüyormuşsun.
Evet, sokakları gösterelim biraz.
Evet. Karlı buzlu.
Esneyip durma artık. <laughs> Yeter be adam.
Ya ne var be?
Saatlerce uyudun.
Ne saatlerce uyudum mu ya? Benim şurası ağrıyor ya.
AVM'ye geldik şimdi.
Rockingham Park AVM diye bir yer herhalde, bilmiyorum adını tam doğru söylüyorum.
Buraya yazarım zaten ben. Önce birkaç tane siparişlerimiz var. Arkadaşlarımızın verdiği siparişler. Onlara bir bakacağız.
Ve telefona bakacağız.
Aynen, ve burada telefona bakacağız. Ondan sonra outlet'e gideceğiz.
Ha, telefon almadım mı?
<laughs> <laughs> Benim telefonum kırıldı ya, şimdi biz onun kırığını gösterip IMEI kaydını bu yeni telefona aktarmak için bir tane evrak isteyeceğiz. Eğer yapabilirsek zaten onu size detaylıca anlatırız. Ama şu anda belli değil bu evrağı verip vermeyecekleri. Vermezlerse 50 bin lira ödemek zorundayız. İnşallah verirler. Yoksa çok üzülürüm. Sırf telefon almak için geldik bu arada biz Amerika'ya. Hem de bahanemiz olsun gezelim dedik. Furkan'dan ayrıldım. O teknik servisin incelemesini falan bekliyordu. Ben de dedim o sırada zaman kaybetmeyeyim. Arkadaşımın istediği bir çanta var, ona bakacağım. Bulabilirsek onu alacağız. Olmadı.
AVM'deyiz. Apple'a geldik. Genius Bar'la görüştük. Oradaki görevli dedi ki bu telefon 1000 parçaya bölündüğü için onun IMEI numarasını bulamıyorum dedi. Onun IMEI numarasını öğrenemem dedi yani. Bize de şu belge lazım. Eski şu IMEI numaralı telefonla yeni şu IMEI numaralı telefon değiştirilmiştir diye bir belge yazacaktı. Belgeyi verecekti aslında ama telefon 1000 parçaya ayrılmasaydı <laughs> verebilecekti yani. Oradan ben bunun IMEI'sini bulamam dedi. Ben söyleyeyim dedim, IMEI'si benim e-devletimde kayıtlı. O verdiğin IMEI'nin bu telefona ait olduğunu da bilemem dedi. Kutusunu getireyim dedim, gene bilemem dedi.
Anlayacağınız yapmadılar.
Yapmadı yani.
Şimdi biz başka bir AVM'ye gideceğiz. Bir de orada deneyeceğiz şansımızı.
Bir de başka bir Apple Store'da dedi.
Çok mutsuzum. Asıl bakın ne aldık. <laughs> Çok güzel değil mi?
Hı.
Paspas. Aşırı tatlı. Bir tane de böyle bir şey. Şimdi yeni bir AVM'ye gidiyoruz.
Orada bir daha deneyeceğiz şansımızı. Olmazsa alacağız artık yani. Gene alacağız. O kağıt olmadan alacağız. Türkiye'ye gidince vergisini ödeyeceğiz.
Hayır.
Yapacak bir şey yok yani.
<laughs> Hayır, istemiyorum.
İstediğin kadar <laughs> istemeyebilirsin. Yapacak hiçbir şey yok. Çünkü zaten hani pahalıya almayacağız telefonu. Türkiye'deki fiyatından gene ucuz almış olacağız yani.
Olsun.
Ama ekstradan bir 57 bin lira ödeyeceğiz. Şu an 45. Biz o 2026'da artık yapabileceğiz bu işlemi anca. 2026 fiyatı da 56 bin lira, 57 bin lira. Onu ödeyeceğiz mecbur. Yapacak bir şey yok.
İstemiyorum ben. Onu ödemeyeceğim.
Ben de istemiyorum <laughs> ben. Çok istiyor değilim ama burada insanlar kuralcı. Hani yazı ver kardeşim diyemiyorsun yani.
500 dolar versek yazmaz o.
Hehe yazar.
<laughs> İkinci AVM'de de vermediler bize o kağıdı.
Başaramadık.
Hatta kapıda aynen kadın direkt yok olmaz falan diye böyle çok sert bir tepki gösterdi.
Kapıdan kovdu resmen kadın. Biz başka bir adama anlatıyorduk. Kadın arkadan bunlar Türkiye'den geliyor. Böyle hep istiyor bunlar diyor.
Terörist bunlar.
Yok diyor, veremeyiz diyor. Bir de bağıra bağıra lan ne var sanki bok.
Gerizekalı. Ha. <laughs> Sinirlendik biraz, canımız sıkıldı. Saat 12.30. Hiçbir şey almadık, hiçbir şey yapmadık. Bomboş. Bomboşuz.
Yedik bütün günü.
Evet, bütün günümüz şu an gitti yani. Moralimiz de gitti. Az önceki AVM'ye dönüp bilgisayar falan göstereceğiz. Bilmiyorum. Bakalım tekrar bir şansımız deneyeceğiz. Olmazsa da öyle alacağız yani. Yapacak bir şey yok.
Aynen. Bugün telefonu alacağız yani inşallah.
İnşallah.
Sesli konuş biraz, duyulmuyorsun. Bağır.
Nehir donmuştu az önce. Anam şeritten çıktım. Dur ya, zaten garip grup yollar var, takip etmeye çalışıyorum.
Two turkey sausage, egg and cheese.
Yes. 800.
Ama neyse, şimdi yemek için bir yere oturmayalım, durmayalım, hıp hızlı yiyelim, alışveriş yapalım.
Aynen.
Bugün keyif günü değil, çalışma günü. Güzel mi?
Evet, baktık telefondan yüzümüz gülmüyor. <laughs> Biz de dedik ki bir üst baş alalım şöyle.
Alışveriş yapıp kendimize gelelim.
Aynen, premium outlet'e geldik Merrimack.
Vlogumuza merhaba deyin. <laughs> Benim ayağım büyük bu arada.
<laughs> Alışveriş yapıyoruz.
Bakın bu çantayı beğendik onlara.
Bir de bu cüzdan.
Onlara dediğim Sevde'ye. Aynen. Bir de şimdi babet arıyoruz.
Evet. O da şunlardan birine bakıyoruz.
Şimdi biz az önce AVM'ye gitmiştik ve bu çantalar resmen 250-300 dolar civarındaydı. Buradan bunu 80'e, babeti de kaça aldık Furkan? 120'ye aldık. Toplam 200'e hallettik.
Batırdık kendimizi.
Evet, biz bir bağımlıyız gerçekten.
Çok acayip işler yaptık şu anda.
Sadece kamp için bir sürü şey aldık.
Evet.
Bir de çok güzel bir şey aldık. Kayak malzemeleri.
Evet, kayağa başlıyoruz.
Yani kayak kıyafetleri aldık.
Para harcıyoruz. Bol bol.
Evet, oley. Alışverişlerimizi yaptık. Şimdi arabamıza gidiyoruz.
Çok güzel bir yer.
RC almaya geldik. Furkan bayağıdır istiyordu. Türkiye'de fiyatlarına baktık.
Pahalı.
Bayağı pahalı. Bir de buraya bakalım dedik. Hazır tam da gideceğimiz yerin üstündeymiş. Yolun üstündeymiş yani. Nasıl oldu acaba? <laughs> Altı da kapatıyor bu arada burası. Burada bayağı her şey var. Furkan'ın gözü döndü.
Şöyle küçük bir şey alalım.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım, bakalım da. Şunu daha iyi, şunu daha iyi. Arabaya bak.
Sen bilirsin aşkım.
Hayır, senin arabanın tipine bak.
Tipi aynı değil mi?
Yok, farklı. Bak şuradan görebilirsin tiplerini.
Aynı. <laughs> Aynı aşkım benim için.
Aynı mı şimdi büyük araba?
Jip işte ikisi de. Ne kadar biliyor musunuz? Bunun fiyatı 160, bunun da 150. Türkiye'deki fiyatlarıyla karşılaştırabilirsiniz. Ha, sizi mi çekeceğim?
Sana poz veriyordu beyefendi.
Ha. <laughs> Thank you.
<laughs>
You're welcome.
<laughs> Evet Furkan, düşüncelerini alalım.
Hayırlı olsun.
Bu kadar mı düşüncen?
Ağlayacağım şimdi.
<laughs> Furkan hep çocukluk hayaliymiş, değil mi?
Evet.
Böyle şeylerle uğraşmak. O zaman her geldiğimizde bir tane alalım.
Olur. Biraz daha büyüklerini de alabiliriz. Bir dahaki sefer.
Gözün hala büyüklerde. Bir önce aldığına bak.
Evet.
<laughs> Biz şimdi Apple'a yine geldik. Bir tane kızla konuştuk. Nazar değmesin bize tamam olur dedi.
Öbürü olan da olur demişti bu arada da.
Bakalım. Bakalım. Dur.
Genius Bar'daki adam kabul etmemişti.
Bakalım.
Şimdi bakacağız.
Bakacağız. İnşallah. Şimdi telefon sırasına girdik almak için. Turuncu mu lacivert mi alsak diye düşündük.
Lacivert alıyoruz.
Evet. Furkan karar verdi. <laughs> Ben de beğendim, onayladım. Aldık. Göster bakayım. Aldık. 1600 dolar şu anda. 1 terabayt. 14, 17 Pro Max. Benim eski telefonum da 14 Pro Max'ti. Devasa ya kutusu.
Telefon dondu.
Telefon mu dondu? <laughs> Bunda bir şey var ama neyse.
Bir şey deneyeceğiz şimdi. Olursa olur, olmazsa olmaz yani. Yapacak hiçbir şey yok.
Açayım mı? Açıyorum.
Yok açma dur.
Yani iptal edebilir miyiz?
Yok etmeyeceğiz zaten. Kullanacağız onu da.
Şuna dokunsana.
Burada çok tatlı bir insan geldi yanımıza sağ olsun. Bizim eski telefonun üzerinden normalde USB'ye takıp bakacaktı. Seri numarasına, IMEI numarasına. USB yeri de parçalandığı için onu da yapamadı. En son şey dedi işte, bu anakartı sökecek, dağıtacak. Onun altında bir tane QR kod varmış. Ondan okumaya çalışacak. Oradan kanıtlanırsa bu IMEI numarasının bunda oldu, bize o kağıdı verecek.
İnşallah. Ve bir şey söyleyeceğim. İyi ki gidip yoldan tekrar almışız telefonun parçalarını. Hani of ya neyse kırıldı zaten deyip orada bırakmamışız.
Tabii ki, tabii ki.
Eğer siz de yurt dışından aldıysanız ya da Amerika'dan aldıysanız kesinlikle telefonunuz kırıldıysa bütün parçalarını alın.
Ve çoğu parçasını almamışız. En önemlisini almışız. Anakartı almışız Allah'tan.
Evet, çok şükür. İnşallah bulurlar ve sorun olmaz.
Evet.
Ümitliyim.
Bakalım.
<laughs> Şaka şaka. Bir şey söyleyeceğim. 14 Pro Max'im. Bu da yeni 17 Pro Max'im.
Şimdi
Bunu götürdüler. İçindeki QR'ı okuttular. Ve aynı olduğu için bize evrağı verdiler.
aynen.
Asıl mesele şu. Ben az önce heyecanlanıp bu kutuyu açıyordum. Eğer açsaydım bunu yine yazmayacaklarmış. Çünkü bu herhangi bir telefonun seri numarası olabilir diyor.
Yani içindekini değiştiremiş olabilirdiniz diyor yani.
Böyle yaptığında aynen. Aynen böyle diyor ki bak kapalı kutu olduğu için şu anda yapabilirim dedi.
Problem yok dedi.
Ay fenalık geldi bana. Çok mutluyum. Teşekkür ederim Allah'ım. Ama biz var ya ne dualar ettik bir bilseniz. Ya sabah o kadar moralimizi bozdular. Hele ikinci gittiğimiz AVM'deki kadın bizi kovdu. Bağırdı ve kovdu yani. Çok sinirlendim. Gerçekten o kadına bayağı bir kızdık. Ama neyse çözdük çok şükür.
Bakalım bir kağıt da getirsin.
Aynen. Şimdi mail attı. Çıktısını da alıp gelecek inşallah. Ve böylelikle telefonumuzu almış olduk.
Telefonumuzu aldık. Şu vergi işinden de kurtulursak.
Hayırlı olsun.
Bu kağıdı aldığımızda içimiz biraz rahatladı. Şimdi bakacağız devletimiz bunu onaylayacak mı?
Aşırı. Aynen. İnşallah daha bir de o kısmı var.
E-Devlet'e girip E-Devlet'ten anakart değişikliği adı altında bir şey yapacağız. Biz bunu gelmeden önce BTK'yı da aradık, sorduk.
Sormuştuk, yaparız dediler.
He. Yani bu şekilde yaptığınız zaman oluyor dedi. Ben telefonun kırıldığından da bahsetmiştim. İşte gidip bu sefer BTK'dan E-Devlet'ten anakart değişikliğini başvuracağız. Onlar inceleyecekler belgeyi.
Telefonu atmayalım da belki isterler.
Tabii belgeyi inceleyecekler. İnceledikten sonra onaylanırsa bizim eski kaydımız buna aktarılacak. Şunu bilmiyorum.
57 bin liradan kurtulduk.
Bu telefonun bu sene son senesi. Bu seneden sonra tüm hatların kullanımına açılacaktı Hatice'nin eski telefonu. Yeni telefonu da bu süreyi doldurmuş mu olacak yoksa 3 yıllık bir süre yeniden mi başlayacak? Onu bilmiyorum.
<laughs> Aynen.
Onu da yaşayınca göreceğiz. Olursa tabii.
Vergi parasına Amerika'ya gelmiş olduk arkadaşlar.
Mı? Yaptık. Aynen.
Biz uçak biletini kaça aldık?
Bedavaya getirdik. Tam vergi parasını.
Belki 57-58'e, evet.
57 bin liraya uçak biletini aldık. 2026 senesinde bu vergi 57 bin lira olacak.
Saat 9'u çeyrek geçiyor. Biz yeni bitirdik alışverişi. O kadar yorulduk ki kollarım ağrıyor, sırtım ağrıyor. Furkan bitti, beynimiz yandı.
Çok fenayız.
3 tane markete arka arkaya girdik. Marshall, Target, TJ Maxx. Öldük, bittik.
Karta geçiyorum artık.
Cidden mi? Paramız da bitti. <laughs> Öyle bir rota yaptık ki gerçekten çok güzel olacak.
Çok fena.
Aynen, çok fena. O yüzden izlemeye devam edin.
Bir araba kullanacağım, bir araba kullanacağım.
Ama nasıl bir araba? Onu da
Bu turu bir geçek ya.
görürsünüz diğer videoda belki. Bir an önce çantamızı, bavulumuzu hazırlayıp hemen uyumamız lazım. Sabah erken kalkacağız, yola gideceğiz, otobüse bineceğiz, New York'a gideceğiz. Bunların hepsini izlemek için size bir sonraki videoya davet ediyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Aşkım. Aşkım. Biz geleli kaç dakika oldu?
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay. İyi geceler.
Furkan'ı da Amerika'da korkuttuğumuza göre.
İzlediniz mi?
<laughs> Evet, izlediler.
<laughs> İyi güzel.
<laughs> Kanala ne yapsınlar?
Abone olmasınlar.
Olmasınlar deyip durma, olsunlar. Kanala abone olun.
Olmuyorlar zaten ki. Ne fark eder.
Oluyorlar, oluyorlar. İyi diyor.
Hadi bay bay.
<laughs>
<laughs> Kapat artık ne olur. Bay bay. Kapat.
Telefon.
Hatice telefonunu açacak.
<laughs> Koyacağım bunu biliyor musun?
Koy.
Evet arkadaşlar. <laughs> Adettendir. <laughs> Dur şöyle yapayım.
Düşmüyor. Aa düşüyor. Ah, düşürme dedim sana.
Düşürmedim. <gasps> Oo, çok güzel.
Oo.
<laughs>
Oo.
Çok güzel. Allah'ım neymiş bu? Benim telefonummuş. 1000 tane işimiz varken biz.
<laughs> Aynen. Uzaktan kumandalar var böyle. Aha.
Attım.
Helal lan sana. Helal lan Yusufi. Çıktın ha. Girdin kuyudan.